Türk ve Avrasya tarihinde ilk büyük imparatorluk idealini hayata geçiren liderin adı Metehan'dı. Ondan önce babası Teoman gibi hükümdarlar elbette vardı. Ama hiçbirisi Avrasya bozkırlarını onun kadar etkili bir şekilde birleştiremedi. Orta Asya'nın dört bir yanındaki Türk ve komşu toplulukları tek bir çatı altında toplayan, kavimleri birleştiren bir kudretten söz ediliyorsa, işte o kudretin adı Metehan'dır. Hun tahtında adı ilk kez duyulan hükümdar, Teoman'dır. Tarihler onun tahta çıkışını tam olarak vermese de, M.Ö. 221 yılında liderlik sahnesine çıktığı biliniyor. M.Ö. 209 yılına kadar süren hükümdarlığı sırasında Hunlar, Çin baskısıyla geri çekilmek zorunda kaldı. Ama bu geri çekilme bir yenilgiden fazlasıydı. Çünkü Orhun, Selenga, Onon ve Ongin gibi büyük ırmakların çevresine çekilen Hunlar, tam da burada yeniden güçlendi. Ötüken ve çevresindeki bu coğrafya, ileride doğacak büyük bir imparatorluğun tohumlarını taşıyordu. Teoman döneminde yaşanan bu geri çekiliş, Hun halkı için ağır bir darbe olmuştu. Ancak bu çalkantılı dönem, yeni bir liderin yükselişine zemin hazırlayacaktı. Şimdi, Metehan'ın tahta giden yolda nasıl bir strateji izlediğine birlikte göz atalım. Babası Teoman, geleneklere göre tahta geçmesi gereken oğlunu, Metehan'ın üvey annesinin kışkırtmasıyla Yüeçilere rehin gönderdi. Sebebi açıktı, halkın sevgisini kazanan Metehan'ı doğrudan ortadan kaldıramazdı. Bu yüzden onu düşman ellerine teslim edip sonrasını onlara bırakmak en temiz çözümdü. Fakat işler planlandığı gibi gitmedi. Metehan, henüz öldürülemeden, Yüeçilerin en değerli atlarından birini çalıp kaçtı. Yalnızca kaçmakla kalmadı. İnatla, kararlılıkla geri döndü. Teoman şaşkındı. Ama oğlunun yeteneğini inkar edemedi. Ona 10.000 kişilik seçkin bir okçu birliği verdi. Metehan bu orduyu bambaşka bir düzende eğitti. Islıklı ok nereye giderse tüm oklar aynı hedefe saplanacak, dedi. Ve bunu uygulamakta tereddüt edenleri acımasızca cezalandırdı. Önce sıradan hedeflerde denedi. Sonra bir gün kendi en kıymetli atına ıslıklı ok attı. Bazı askerler tereddüt etti. Onların da başları kesildi. Ve gün geldi. Metehan, babası Teoman'la birlikte ava çıktı. Ormanın sessizliğinde bir ok sesi duyuldu. Metehan, ıslıklı oku babasına yöneltmişti. Islıklı okun sesini duyan okçular, hep birlikte aynı hedefe oklarını attılar. Teoman öldü. Ardından üvey annesi, kardeşi ve kendisine ihanet eden devlet adamları da. Metehan, sadece tahtı değil, kontrolü de ele geçirdi. Artık içeride düzen sağlanmıştı. Sıra, gözünü dışarıya, büyük bozkırın ötesine çevirmekteydi.
Ülkesinde düzeni ve huzuru tesis eden Metehan, artık sınırlarının ötesine bakmaya başlamıştı. Doğudaki rakiplerini birer birer etkisiz hale getirdi. Yüeçileri ise büyük bir bozguna uğratarak batıya göçe zorladı. Bu zafer, yalnızca bir savaşın değil, büyük bir birliğin habercisiydi. Orta Asya'nın dağılmış kavimleri onun sancağı altında toplanmaya başladı. Kendi ifadesiyle 26 boyu ve beylikleri bir araya getirmişti. Bu yalnızca bir siyasi başarı değil, Türk milletinin ilk büyük birliğiydi. Metehan, sadece bir hükümdar değil, Türk tarihinin ilk birleştirici lideriydi. Ve sonra Metehan, Çin'e yöneldiğinde, ileride birçok bozkır hükümdarının düşeceği hatadan uzak durmayı başardı. O, Çin'in içlerine girip halkını büyük bir asimilasyon tehlikesine sürüklemek yerine, stratejik bir yol izledi. Amacı, halkının kimliğini koruyarak, Çin hanedanı üzerinde oluşturacağı etkiyle hem siyasi hem de ekonomik kazanımlar elde etmekti. Önce askeri yeteneğini sahaya sürdü. Çin imparatorunu kuşattı ama onu ele geçirme yoluna gitmedi. Bunun yerine, durumu doğru okuyarak bu zaferin yeterli olduğunu fark etti. Çin'i tamamen zapt etmenin gereksiz olduğunu bilen Mete, bir anlaşma sağladı ve kuşatmadan çıkmalarına izin verdi. Bu hamle, Çin'in Mete'ye olan saygısını ve korkusunu perçinledi. Bunun ardından tarihi bir dönem başladı. Çin ilk kez başka bir kavmin üstünlüğünü resmen tanıdı. Bir barış süreci doğdu, evlilik yoluyla kurulan akrabalık ilişkileriyle Çin ile bağ güçlendirildi. Çin, yıllık vergiye bağlandı. Bu siyasi üstünlük, tam 80 yıl boyunca kesintisiz devam etti. Ancak Metehan, sadece o günün değil, geleceğin de siyasetini kuruyordu. Çin sarayındaki gelişmeleri dikkatle izliyordu. İmparator öldüğünde tahta çocuk yaştaki varisin geçmesiyle, gerçek iktidar imparatoriçeye geçti. Bu durumu fırsat bilen Metehan, Çin'i daha kolay yoldan etkisi altına almak istedi. İmparatoriçeye evlilik teklifinde bulundu. Nazik bir şekilde reddedilse de bu diplomatik hamle, onun zekasını bir kez daha ortaya koydu. Ardından bazı Hun kumandanlarının Çin'e bağımsız akınlar düzenlemesi, ilişkileri yeniden gerginleştirdi. Ancak Mete, M.Ö. 176 yılında kaleme aldığı bir mektupla, bu durumun kendi kontrolü dışında geliştiğini Çin'e bildirdi. Ayrıca egemen olduğu bölgeleri açıkça belirterek, gücünü bir kez daha hatırlattı. Ve ardından Metehan, tarihe yön vermiş bir lider olarak M.Ö. 174 yılında hayata gözlerini yumdu. Ardında, Bozkır'da birleşmiş boylar, düzenli bir ordu, Çin'i vergiye bağlamış bir üstünlük ve gelecek nesillere ilham olacak bir miras bıraktı. Bugünkü videomuzda, Bozkırların kaderini değiştiren büyük lider Metehan'ı konu aldık. Onun izinden giderek, tarihin derinliklerinde birlikte yolculuk ettik. Yeni videolarda yeniden buluşmak dileğiyle, geçmişin tanıklarından ayrılmayın.